Merhaba dostlar, şu anda 1125 takipçim var ve takipçim birazdan çok hızlı bir şekilde artacak. Bunun nasıl arttığını sizlere de göstermiş olacağım. Zaten bildirim kısmından da beni takip ettiklerini ve buradaki sayının arttığını da görerek arkadaşlar kanıtlı bir şekilde görmüş olacaksınız. Yoruma kullanıcı adını yazıp abone olanlara zaten takipçi gönderiyorum. Like atıp abone olduğunuz sürece size her zaman abone diyorum, takipçilerinizi arttırabileceğiniz videoları çekiyorum. Ve yorum atan herkese takipçi gönderiyorum. Şimdi beni iyi dinliyorsunuz. Buraya kayıt oluyorsun, tamam mı? Geldin, kayıt oldun. Kayıt olduktan sonra dostum giriş yapıyorsun. Bak şimdi sana şunu göstermek istiyorum. Sana hem ücretsiz takipçi kazanmayı hem de ücretli takipçi kazanmayı göstereceğim. Sen diyorsun ki kardeşim ben hiç uğraşmak istemiyorum. Bak 365 gün boyunca garantili Instagram takipçi diyor. 365 gün boyunca garantili. Seçiyorsun bunu 15 lira. Ya bir cips bile 15 lira değil ya. Bak. Beni iyi dinle kardeşim. Sana birazdan göstereceğim. Burada bir sürü seçenek var. İstediğin seçeneği seçebiliyorsun. Örnek ve olarak şimdi sana atacağım. Tamam bak. Atacağım hemen gör diye hemen şimdi atıyorum. Şunu direkt kopyalıyorum. Direkt buraya yapıştırıyorum. Linki göndermek istedim. Direkt 100 tane gönderiyorum. Bak kardeşim. 1000 tane takipçi alıyorsun. Şu 365 gün boyunca garanti olan. Şu an seçenek seçerken bütün seçenekleri göremiyorsunuzdur. Belki video kaydı göstermiyordur. Bir sürü seçenek var. Kardeşim bak. Sen bunu aldığın zaman 365 gün boyunca garantisi var. Düşme olmuyor. Düşme var mı? Düşme burada bak orta yazıyor. Düşme orta yazıyor. Yani düşme olsa bir tane telafisi yapılıyor dostum. Burada sipariş vermeden önce okuyun diyor zaten arkadaşlar, bilgilendirme yapıyor. Yani bunu aldığınız zaman 365 gün boyunca garantisi var. Düşüş olsa bir tane tekrardan gönderim yapılıyor. 15 liralık bir fiyata 15 liraya sen ne yaparsın? Veriyorsun 15 liraya, takipçini arttırıyorsun. Yaklaşık 10 saniye sonra ya da 20-30 saniye sonra takipçiler gelmeye başlayacak. Ondan hiç şüphem yok zaten. Hızlı bir şekilde takipçileriniz geliyor. Buradan istediğiniz paketi beğeni, video izlenme, TikTok garantili takipçi, TikTok garantisi takipçi, her şeyi alabiliyorsunuz. TikTok'ta canlı yayınlarınızı açabilirsiniz, her şeyi yapabilirsiniz. Şu anda birazdan takipler gelecek kardeşlerim. Bu yüzden like atın, abone olun, yoruma kullanıcı adınızı yazın. Bakın dostlar, burada can destek bulunmakta. Öylesine merhaba, merhaba yazmıştım. Burada gördüğünüz gibi can destek çalışıyor arkadaşlar. Bir sıkıntı, sorun yok. Ve takipçiler şu anda da geldi arkadaşlar. Telefonuma mesaj geldi. Şu anda gördüğünüz gibi 95 takipçi geldi. Şimdi burada kanıtlı olarak görebiliyorsunuz. Bakın görüyor musun bak. 1120'den kaç oldu? Bu şekilde sizler de kanıtlı olarak takipçinizi arttırabilirsiniz. Sen ücretsiz nasıl mı alıyorsun? Bak burada bakiye yükle kısmı var. Buradan bakiye yükle kısmına geldiğin zaman 3 türlü bakiye yükleyebilirsin. Ücretsiz bakiye kazanı biraz anlatacağım. Sen gelip buradan kredi kart seçeneği, yani banka kartı da olur, fark etmiyor tabii ki de.
Tosla, İninal, Papara veya normal kullandığın banka kartı ile ödeme yapabiliyorsun. Güvenli bir şekilde Shopee. Fakat dilersen havale EFT seçeneği de var. Buradan Papara'ya para gönderirsin ya da buradaki bana para gönderirsin. Buradaki bana para gönderdikten sonra ödeme bildirim kısmına gelirsin. Ne kadar gönderdin? Para gönderdiğin kartın ismini hani doğrulanması için ödeme bildirim yapıyorsun. Ödeme bildirim yaptıktan sonra hesabına bakiye yatırılıyor bu şekilde. Ben de gördüğünüz gibi 90 lira falan. Bu şekilde arkadaşlar alabiliyorsunuz. Siparişler, destek merkezi, canlı destek çok gelişmiş bir site. Her türlü destek bulunmakta. Gelip buradan görev yaparak da şimdi ücretsiz bakiye kazanabilirsiniz dostlar. Bunları okuyarak arkadaşlar, görevleri yaparak. Her hafta yeni görevler ekleniyor zaten. Bu şekilde arkadaşlar takipçinizi arttırabilirsiniz. Destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Like atın, abone olun arkadaşlar. En iyi arkadaşlar videolar gelecek, hepinize takipçi göndereceğiz.